Herkese selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün bir kargo açılım videosuyla karşınızdayım. Bu kargo Notyaz Stationery'den geldi. Zaten şuraya bir yere Instagram'ını bırakırım. Videonun en başında söyleyeyim, açıklamalar adresini hem Instagram linkleri hem satış yaptıkları sitenin linki vesaire, böyle hani ulaşabileceğiniz her yerin linkini bırakmış olacağım. Çok heyecanlıyım, o yüzden bir an önce açmak istiyorum. Zaten ürünleri gösterirken de size bu konuyla ilgili bilgi vereceğim. Bunun içerisinde işte böyle not tutabileceğiniz malzemeler var. O yüzden ben de çok heyecanlıyım. Gördüğünüz gibi kocaman bir paket. Geleli bir 10 dakika falan oldu. Direkt kamerayı ayarladım ve birlikte açmak istiyorum. Minik maket bıçağımı bulamadığım için makasla direkt şuradan yırtalım. Evet, hepsi tek tek paketlenmiş. Bence böyle kargo poşetini kenara alalım. İçinden tek tek çıkarıp inceleyelim. İlk olarak şöyle büyük bir şey geldi elime, gördüğünüz gibi. Şöyle öncelikle kağıt olduğunu görebiliyorum zaten. Hatta ben kamerayı biraz aşağıya ayarlayıp geleyim. Ürün incelemesi yapacağımız için biraz da aşağıya aldım. Şimdi hemen bunu da açalım. Evet, ilk olarak bir tane pastel renkli A4 kağıdı setimiz var. Bunların pastel renklisi de var mıymış ya? Ben hep neon kullanıyordum bunların. Neden bundan daha önce haberim olmadı? Renkleri de bu şekilde. Ay, turuncusu çok güzelmiş. Böyle bir kağıt seti. Daha sonra pastel sayfa işaretli. <gasps> Aa, evet, bunu görmüştüm. Bunlar çok tatlı. Ya bunlar çok güzel. Bu şekilde bir post-it seti aslında. Çok tatlı gözüküyor bunlar. Daha sonra bu neymiş? Planlayıcı ama bir saniye, buna bakmamız lazım. Defter şeklinde bir planlayıcı. Hemen açalım. Arkadaşlar böyle kapatabiliyorsunuz. Yani böyle bir planlayıcı. İsterseniz böyle de kullanabiliyorsunuz. Ve burada saat saat ne yapacağınızı yazabiliyorsunuz. Bu da yine çok tatlı. Daha sonra burada bir şeyler var. Bunlar neymiş bakalım. Magnet mi? Nasıl yani?
Ne işe yarıyormuş bu? Arkadaşlar şimdi şöyleymiş. İlk başta anlamadım ne olduğunu. Şimdi bu arkasındaki şeyi çıkardım buradaki. Burayı isterseniz böyle masanıza vesaire yapıştırdığınızda hani bunlar böyle el altında bulunsun diye birçok kez yapıştırıp çıkartabiliyorsunuz. Çünkü buradaki yapışkanı gitmiyor. Şu an benim elimden boya oldu birazcık. Bu şekilde tekrar tekrar yapıştırabiliyorsunuz. Çünkü çok hafif bir yapışkanı var ama her yerde tutuyor. Mesela böyle buraya yapıştırdığımda burada tutabiliyor. Bunları da buradan çıkartıp işte kitap ayracı olarak vesaire kullanabiliyorsunuz. Şu çok tatlı bence. Şimdi bunlara geçelim. Bunlar da benim bildiğim kadarıyla bu arada kitap ayracı. Bunlar da şu şekilde, hatta bunları da açıp göstereyim. Bu şekilde kitap ayraçları. Buraya isterseniz bir şeyler çizebilirsiniz vesaire vesaire. Buralarda da işte yine not kağıtları var. Buralardan vesaire bir yerlere takabilirsiniz. Bunları kenara alalım. Sonra bir tane daha not şeyimiz var. Bu şekilde her yerde tutabildiğini gösteren. Bu arada bunlardan bir tanesini bir yapışkanını inceleyelim. Hiç bakmadım çünkü not kağıdının yapışkanına. Şurada falan deneyelim. Evet, güzel tutuyor. Yapışkanı güzelmiş. Çünkü bazıları oluyor. Asla hiçbir yerde tutmuyorlar. Bu da böyle. Bu da böyle dosyanıza takabileceğiniz bir not kağıdı. Sonra bir sonrakine geçelim. Aa, bu çok güzel. Bir saniye bakayım. Aa, durun bir saniye, durun. Önce buna bakalım. Orada daha güzel bir şeyler gördüm. Bu da bu şekilde armut şeklinde bir... Ay pardon, avokado. Ay, armut nereden çıktı? Avokado şeklinde bir not kağıdı. Bu çok tatlı. Çok güzel gözüküyor. Sonra evet, şu an <laughs> daha güzelini buldum burada. Ayaklı bir not kağıdı arkadaşlar. Bunu hemen açmak istiyorum çünkü çok güzel gözüküyor. Hemen açıyoruz bunu ve öncelikle böyle bir sürü yedek çıkıyor zaten. Şimdi bunu da tutturalım. Nasıl tutturuyoruz bilmiyorum ama buraya takıyoruz. Ayarlaması falan var mı? Nasıl yapacağımızı şu an. Heh, burada lastiği varmış. Bunu çıkaralım. Bunu böyle birazcık yukarıya alalım. Bunu koyuyoruz. Bunu buraya oturtturuyoruz. Böyle ve bunu da böyle indiriyoruz. Ve çok tatlı oluyor. Bunu böyle masanıza koyabilirsiniz ve çok tatlı duruyor. Gerçekten çok beğendim bunu. Sanırım şu anlık en beğendiğim ürün bu ve içinden bir sürü de böyle yedek kağıt çıkıyor. Bunu hatta Şöyle koyalım. Bence dursun orada. Evet, ilk paketimiz bu şekildeydi. Bunları ben alayım hemen. Ve bir sonrakine geçelim. Hemen buradan çıkartıyorum ve de böyle bir paket karşılıyor bizi. Hemen kesiyorum. Kesemiyorum. Kestim ve kalem gördüm bir tane. Defter gördüm. Şimdi, <gasps> şeffaf not kağıdı var içinde. Hem de bir sürü var. Arkadaşlar bir sürü şeffaf not kağıdımız oldu. Bakın her renginden var. Bu zaten şeffaf olan, şeffaf turuncu, şeffaf yeşil, şeffaf mavi, şeffaf pembe olmak üzere bir sürü şeffaf not kağıdımız oldu. Bunlar gerçekten çok güzeller. Bayağıdır istiyordum aslında. Şu bir tanesini açıp şu şeffafa hemen bir bakalım. Nerede deneyeceğiz peki bunu? <laughs> Şuradaki küçük bir defterin üzerinde deneyelim. Herhangi bir deftere yapıştırdığımızda bakın direkt arkası gözüküyor. Gördünüz mü? Yani yok gibi. Ve hani bunu böyle defterlerinize yapıştırıp üzerine istediğiniz gibi not yazabilirsiniz. Hatta böyle kopya kağıdı olarak bile kullanabilirsiniz. Mesela bu şekli işte çizmek istiyorsanız bu şekilde bunun, tabii şu an ben yapamıyorum ama böyle işte saçların üzerinden vesaire geçip gördüğünüz gibi şu an boyadım. Şu an boyadım. Ama direkt çıkartıp gördüğünüz gibi burayı boyamış oluyorsunuz aslında. Bunlar aslında çok yararlı bence. Çok kullanışlı. Bu şekilde bir sürü olmuş oldu bende de. Sonra benim yine bayağıdır gördüğüm bir ürün ama hiç alma fırsatım olmamıştı. Siyah bir post-it, beyaz bir kalem. Bu beyaz kalemle bunun üzerine yazıyorsunuz. Bu şekilde gördüğünüz gibi çok güzel duruyor. Bayağı da var içinde. Ve kalemin özel yeri de var. Bu da çok güzel olmuş bence. Kalem ayrı değil. Kalem burada bununla birlikte. Bu da yine çok tatlı. Sonra bir adet defter karşılıyor bizi. Bakalım buna da. Bunun içinde de sanırım not şeyi var. Açıyorum. Yine bunun da burada kalem için yeri var. Ve bunu da açtığınızda ilk olarak bir cetvel yeri var. Sonra böyle not kısımları var. Çevirdiğinizde ise arkası defter. Bakın burası defter. Böyle kalemi de yine yanında mevcut. Burası da yine böyle not kağıtları. Aslında ihtiyacınız olan her şey var. Bunu direkt çantanıza attığınızda gayet işlevsel olabilir. Şimdi Bir tane daha not ürünümüz var. Bu sanırım masaüstü. Aynen. Gördüğünüz gibi böyle tam bir böyle işte ders çalışma masanızda artık iş yerinizdeki masanın üzerinde vesaire direkt böyle masanın üzerine koyup buradan dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Bu da öyle bir ürün. Buradan alabiliyorsunuz. Şurada alma yeri var. Ve burası da plastik, kağıt falan değil yani. Bu şekilde bunu da masanın şu köşesine koymak istiyorum. Bu da dursun şimdilik. Şimdi bir sonraki paketimize geçelim. Sonra böyle bir paket karşılıyor ve burada da güzel günlerde kullanmanız dileğiyle yazıyor. Çok teşekkür ediyorum buradan tekrardan ürünler için. Bunu da buraya yapıştıralım. Dediğim gibi tekrardan buradan ürünler için teşekkür ediyorum hediye ettikleri için. Şimdi bunu açalım. Bunun içinde yine bir defter görüyorum ben. Bu arada bundan önce ben az önce gördüm pakette alırken şunu bir açmak istiyorum arkadaşlar. Burada bant var. Bu bandı merak ettim. O yüzden bunu öncelikle bir açalım. Tam olarak ne olduğunu anlamadım çünkü böyle bir bant çıkıyor ve böyle bir bant çıkıyor. Şimdi şununla başlayalım. Bakalım bu neymiş. Bakayım üstüne. Ha, bu şey anladım. Tabii ki anladım arkadaşlar. Bunu yırtarak mı açacağız? Şu an hiç yırtmak istemiyorum ama şu güzel görüntü ama yapacak bir şey yok. Şöyle yırttım ama açamadım. Evet arkadaşlar açtım. Şimdi bu şöyle bir not kağıdı. Bu bayağı uzun bir şey. Siz bunu ihtiyacınız olduğu kadar buradan kesiyorsunuz. Bunu kestikten sonra da bunu istediğiniz bir yere yapıştırıyorsunuz. Atıyorum bunun arkasına yapıştıracaksınız. Bu şekilde yapıştırıyorsunuz. İhtiyacınız olduğu kadar kestikten sonra bunun üzerine not alıyorsunuz. Arkası yapışkanlı ama normal post-it yapışkanı, yani herhangi bir şekilde zarar vermiyor. Çıkartıp tekrardan yapıştırabiliyorsunuz. Sanırım şu anlık en kullanışlı bulduğum ürün bu olabilir. Çünkü bazen büyük notlar almak gerekiyor ve bu o konularda gerçekten hayat kurtarabilir. Bu da düşündüğüm kadarıyla onun ince versiyonu. Gördüğünüz gibi çünkü aynı var. Bakalım buna da hemen. Aynen tahmin ettiğim gibi şu turuncu biraz açılmış. Aynen aynısı, sadece şu neon yeşil şeffaf gibi geldi bana ama anlayamadım tam şeffaf mı. Bakalım şeffaf mıymış?
Evet, değil, tamam. Aynısı. Bunlar da gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. Bu dediğim gibi onun daha ince versiyonu, daha ince notlar vesaire almak için. Şimdi buna geçelim. Bakalım bunun içinde neler varmış. Ya maket bıçağım olsaydı çok kolay açardım da maket bıçağımı bulamadım minik olanları. Evet. Burada da yine defterlerimiz var. Bir tane böyle küçük, minicik, çok ince postitler bizi karşılıyor. Bunlar benim bildiğim kadarıyla kitapta kaldığınız yeri vesaire göstermek için de kullanılıyor. Çünkü bir tane hesapta görmüştüm bunu. Böyle kitapta nerede kaldığını falan göstermek için kullanıyordu. Gördüğünüz gibi incecik çünkü. Sonra bir tane, yine şeyimiz var. Bunu da açalım. Ne denir ona? Böyle kapaklı yine. Böyle kapatıp masaüstü kullanabileceğiniz yine kalemin bir yeri olduğu. Evet, daha önce hiç kullanılmadığı için ilk başta biraz yazmıyor. Sonradan yazmaya başlıyor. Bu normalde bazı markaların kalemlerinin böyle takacak yeri olmuyor. O zaman çok kötü oluyor bence ya. O kalemlerin bir süre sonra kayboluyor ama böyle olunca çok daha tatlı oluyor. Bu şekilde. Son olarak bir adet de defterimiz var. Bunun şu renkli kısımları post-it sanırım ya da düz de olabilir, bilmiyorum, bakalım. Aa evet, post-it ya, çok güzel. Vazgeçtim. En beğendiğim bu arkadaşlar. <laughs> Bakar mısınız? Böyle. Burası böyle plastik gibi. Çünkü burada bir koruma şeyi var. Bunu açtığınızda direkt post-it karşılıyor sizi. Her renkten bir sürü post-it var ve çok güzel gözüküyor. Daha sonra yine çevirdiğinizde burası da yine karton. Çevirdiğinizde de küçük bir defter kısmı çizgili bir şekilde bizi karşılıyor. Tasarımları çok güzel, çok sade bence. Hani hiçbir şey yok. Mesela arkada hiçbir şey yok. Dümdüz, sade ama çok güzel gözüküyor. Rengarenk burası. Çok güzel bir defter. Ürünlerimiz bu kadardı. Ben hepsini gerçekten çok beğendim. Hepsi birbirinden tatlı, birbirinden kullanışlı. Ve ilk defa bu kadar not malzemesi ürünüm oldu. Daha önce hiç bu kadar olmamıştı. Tekrardan buradan ürünler için Notyaz'a çok teşekkür ediyorum. Sizin de bu ürünlere ulaşabilmeniz için açıklamalar kısmına, ay kameraya <laughs> çarptım. Açıklamalar kısmında link bırakmış olacağım. Hem Instagram adresleri hem bu ürünlerin linki vesaire, onlara ulaşabileceğiniz her yerin linkini bırakmış olacağım. Daha fazla bu tarzda videolar istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.
And I guess I'll just miss her. Even though she isn't even really gone. But things are just different ever since she cut her blue hair off.